Ve ben şipşak hazırlandım arkadaşlar. Böyle bir yeşil takım giydim. Düğünde görürsünüz arkadaşlar. Türkiye'den almıştım bunu. Biz hazırız, gidebiliriz. Kızımı çekmem lazım. Deri ceket giydirdim üzerine. Benim ayakkabıları da eline aldı. Oo, gel gel. Gel. Oğlan tarafı komple toplandık burada arkadaşlar. Vay, bu kayınvalide. Bu kayınvalide bugün böyle giyinmiş, bakar mısınız? 2 ay arayla kızını, sonra oğlunu, bir kız verdi, bir gelin alıyoruz. Bu da Aynur, adaşım. Bu da İzmir'den geldi. Türkiye temeli dönüş yaptı. Kız kardeşi, evet Seval'i. Vay, bu da yeni gelin. Bu yeni gelin, taze gelinimiz Selina da 2 ay oldu. Bunun düğününü de görmüştük. Evet. Ay Selina, kıyafetin de pek güzelmiş kız. Böyle eflatun eflatun. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Makyajın da çok güzel olmuş. Evet, burada bekliyoruz. Toplandık. Buradan olan tarafı toplanıp gelin almaya gideceğiz. Gelin alıyoruz.
Açılması için bazı prosedürler gerekiyor. Artık kusura bakmayın, adet yerini bulsun. Hayırlı olur inşallah. Evet. Ya aslında kapı açık da belli bir <laughs> ücret karşılığında içeriye alıyoruz, öyle diyeyim artık.
Şimdi biraz da bekletildik ama bu arada.
Tabii canım, illaki onda o indirimimiz olacak yani.
Yani o yani öyle önce bir öyle bir şeyimiz olsun önce bir.
O konuda şüpheniz olmaz. Tabii tabii.
Tabii bekletildik.
Evet.
Gerekeni yapalım.
Evet. Ha, siz de yani buyurun. İlk teklif sizde.
Ne bir şey gerek.
Evet.
Yeter yeter. Tamam.
Herhalde yeterli ya. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Oder nicht
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Gel. Gel. Beni ilgilendirmez. Kim geliyor? Kim geliyor e? Kim geliyor? Sergen. Alo. Ben buradan çekilmem kardeş, yoksa sen bu arabayı buradan sürer gidersin. Haydi. Herhalde kim sorumluysa o gelsin. Hadi bakalım. Yok öyle hemen buradan böyle geçip gitmek. Haydi bakalım.
Biz geçelim, babasıyla uğraşın.
Sen bize ver. Hadi bakalım.
He?
Hadi biz iki kişiyiz ama bak ha. Kızımla ben. Ona göre. Ya. O kadar kameraya çekiyorum yani, değil mi? Hadi kızım al şeyini, hakkını. Haydi. Hadi dankeschön. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun. Zarflarda 5'er euro vardı arkadaşlar. Olsun. Adet yerini bulsun. Selina'da yol kesememiştim. İçimde kalmıştı. Ben de Sergen'de kestim. Kıyafetlerimi göstermedim evde. Bir göstereyim böyle. Pantolon aldım. Bunu İzmit'ten aldım. Böyle üzerine bir ne derler böyle bir top işte. Böyle arkası da böyle. Bunu özel Seval'in oğlunun düğünü için Türkiye'den aldım geldim. Gel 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 gel. Bakın o da böyle ne bu, ne rengi? Mint. Türkçe'de ne oluyor? Ay, turkuaz.
Turkuaz.
Evet, böyle ikimiz böyle birbirimize biraz uymuşuz değil mi? <laughs> Evet, kıyafetlerimiz de güzel.
Yani.
Ama bu kayınvalide değil mi? Evet. Gururlanıyor, gelin alıyor bugün. Değil mi?
Merhaba.
Fotobox. Und das letzte Bild. Allah Allah. Dur bakalım, bunu da ilk defa görüyorum böyle düğünlerde. Ay güzel çıktınız ha. Şimdi bu resim buradan çıkacak mı? Aa, bak içi bitmeden benim de çekilmem lazım. Biter biter poz moz. Değil mi? Güzel bir şeymiş ha. Cidden güzel bir şeymiş. Aa, hemen hazırlandılar. Bak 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 bak. Uy, Müley zeig mal.
Kardeşim o kadar yoldan gelmiş.
Evet, bakayım. Göster. Ne güzel oldu. Evet.
Jetzt fertig.
Wow, göster. Zeig mal, Müley. Ay ne kadar güzel oldu. <laughs>
Güzel alkışlarınız eşliğiyle gelin hanımı da içeriye davet ediyoruz. Güzel çiftimizin ilk dansıyla gecemizi açacağız. Ürünü taktı. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah sizi bir yastıkta kocatsın diyoruz ve gecemizin ilk dansını sizlerle açıyoruz.
Hazırlandık, düştük yola. Gidiyoruz dünyadan uzak.
Geldi sana Ankara, Şazede kaçmış Osman'a, çiçek dünyanın.
Anneciğim sen ye. Benimki de gelir acelesi.
Geçiyor üstümüzden. Yaşayan her şey sende çiçek açma. Sana sarıldığım gibi sarıldım.
Damat tarafı bir ses gelsin. Gelin tarafı bir ses gelsin. Hep birlikte. Elinde var.
Yanmıyor. Hayır yanmıyor.
Yanıyor.
Yanmıyor.
Yandı bile.
Yanıyor.
Hangi?
Bak oradaki yanıyor.
Daha kaç kere yakacak acaba? Daha kaç kere yakacaksın onu? Yanıyor, habire vuruyor.
Yok daha yanmayan yerleri var.
Alkışlarımız güzel çiftimize geliyor. Alkışlarımız güzel çiftimize geliyor. Işıkları da loş yapalım biraz. Göremiyorlar. Işıkları da loş yapalım.
Erik dalı gevrektir, basmaya
Çek çek. Haydi.
Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama.
Hangimiz bir
<laughs> Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce dağlara. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce dağlara.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa!
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak. Allah bir yastıkta kocatsın. En kötü gününüz böyle olsun. Hayırlı olsun diyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.